1. Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa 176 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kimya Ders Kitabı sayfa 176 Cevabı 1. 2 Al, K, F2O3, K, Al 2O3, K, 2 F, K tepkimesi için entalpi değişimini hesaplayınız. AF2O3, K, 822 kJ mol. AHAL 2O3, K, 1670 kJ mol. Cevap, 2492 kJ. İkinci 4,6 gram C2H5O'ün yanması sonucu 32,6 kcal ısı açığa çıkmaktadır. CO2 ve H2O'un molar oluşum entalpileri sırasıyla 94 kkal mol, 68 kkal mol olduğuna göre C2H5O'ün molar oluşum entalpisi nedir? C2H5O 46 G mol. Cevap 66 kkal. Üçüncü aşağıda verilen tepkimelerden hangisi ya da hangileri standart molar oluşum tepkimesidir? Cevap 2, 3, 4. Dördüncü aşağıda bazı oluşum entalpileri verilmiştir. Buna göre CE4'ün molar yanma entalpisini hesaplayarak tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğini çiziniz. Cevap 801, 34 kJ. 5 ifadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur? A. IV 2, B. IV 3, C. 2 ve 3, D. Yalnız 3, E. I 2 ve 3. Cevap E. 6. Yukarıda bazı maddelerin standart şartlardaki yaklaşık molar oluşum entalpileri verilmiştir. Buna göre 2H2O2, A, S, K, SO2, G, 2H2O, S tepkimesinin entalpisi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap B. 7. Aşağıda verilen olaylardan. I. Buzun suya dönüşmesi. 2. Hidrojen gazının yanması. 3. Eterin buharlaşması. Hangisi ya da hangileri ısı alan, endotermik türdendir? A. Yalnız I. B. IV 2, C. IV 3, D. 2 ve 3, E. I 2 ve 3. Cevap C. 1. Sınıf Kimya Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 176 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.